Hepinize merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Ben 10 Infinity Legacy oynayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer de beğenseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dedim ki şöyle bir eskilere dönelim, eski oyunlara bakalım dedim. Ben 10'in eski oyunlarından birisi olan Infinity Legacy'yi çekmeyi düşündüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ikide bir bir şeye dönüşüp duruyor. Biz de hemen dönüşelim. Hemen yüzden kanat alalım arkadaşlar.
Oh my god, bro.
Ya abi yüzden kanat diyoruz, gelene bak ya. Oyunu pek oynayan kalmamış arkadaşlar ama şöyle bir dedim bir gireyim, merak ettim ne oluyor ne bitiyor. Vallahi eski oyun bir de özledim yani. Bakalım şurada dövülecek adam var mı? Selamünaleyküm kral. Nasıl sıkılıyordu bunda ya? Aha geber lan. Hop. <laughs> Tokatladık valla. Ultimate'e dönüşmeden tokatladık arkadaşlar. Az kalsın Ultimate'e dönüşüyordu. Şuradan abi bir yerlerden ses geliyor. Aha seni de tokatlayacağım lan. Selamünaleyküm kanka. Az önce seni tokatladım ama neyse. Şu tarafa gidelim ha. Şeyi bulmaya çalışıyordum, buldum. Aa bakın arkadaşlar. Hazır buraya gelmişken şeyi neydi onun? Albedo'nun şeyini bulalım. Ya ne yapıyor bu ya? Çık yukarı çık, yukarı çık. Gerizekalı karakter ya. Hah. Şuradan arkadaşlar giriyorsunuz. Lan gir. Ha. Bakın arkadaşlar. Burası Albedo'nun şeyi, üssü. Bakın. Vallahi yani eskiden çok iyiydi ya. Burayı ilk keşfettiğimde çok mutlu olmuştum. Ama o zaman bayağı oynayan vardı. Şimdi oynayan yok. Baktım da 20 kişi mi ne oynuyor şu anda oyunu. O zaman bayağı oynayan vardı ya. 1500 kişi falan oynuyordu. Neyse buradan çıkalım arkadaşlar. Hop şuradan çıktım. Şu karşı tarafa gidelim. Bu arada yeni şehir mi ne eklenmişti en son? Oraya gideceğim. İşte burası. Burası normalde şehir değildi bildiğim kadarıyla. Şeydi. Orada kraliyet şeysi falan vardı. Ya bu oyun gerçekten çok iyiydi. Ha şu. Burası bildiğiniz köy gibiydi arkadaşlar. 2-3 tane ev vardı. Ve etrafta şu şeylerden vardı. Botlardan. Bunları kesip şey alıyordunuz. Ultimate X kasabiliyordunuz. Ama onu bindi göndermişler, yapmıyor. Onu bitirmişler arkadaşlar. Öyle bir şey yok artık. Siz bir tokatlayın ben sizi. Abi ölsene. Vallahi bir tokatlayacak çocuk. Ne oluyor lan? Oğlum sana ne oldu? Öl lan. Abi gücümüz bitti ya, şaka gibi. Hop tokatladım. Kaç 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 kaç. Egoya dönüştü ya. Manyak mıdır nedir? Öl lan. Abi ne oluyor oğlum? Baba ben kaçıyorum, hadi görüşürüz. Oğlum seni tokatlayacağım lan, dur. U'ya dönüşünce mi başkasına dönüşüyorduk? Bir şey dönüşüyorduk, dur. Abi olmuyor. Dönüş lan.
Nerede nerede nerede? Hadi bulabilir miyim artık? Yaban köpeğe dönüştüm manyak ya. Şu anda bulmaya çalıştığım bir uzaylı var. Onu bulacağım arkadaşlar. Durun bulun geleyim. Gel lan buraya. Abi ne oluyor? Öyle değil mi artık? Manyak ya, geliyor hala geliyor. Bunun da ultimate'i var ya. Öldü. Geber lan. Ya bu normalde dizide uçabiliyor, burada uçamıyor arkadaşlar. Bu çok saçma olmuş. Ama gerçekten özlemişim bu oyunu ya. Neyse, nerede kalmıştık? Burası en son köydü arkadaşlar. Şu etraflarda falan botlar vardı. Hatta durun şöyle uçaraktan göstereyim nerede olduğunu da. Ne oluyor lan? Manyak üstümden atladı insana, zora bak ya. Ne oluyor lan? Manyak üstümden atladı insana, zora bak ya. Ya abi yüzen kanat diyoruz, gelene bak ya. Neyse arkadaşlar, bu da olur. Fark etmez. Şöyle uçalım yeter ki. Hah. Aynen buralarda olduğu gibi arkadaşlar böyle botlar vardı etrafta. Şurası mesela yoktu. Normalde buradan gidiş yoktu arkadaşlar. Kapalıydı burası. Direkt böyle bildiğiniz gibi şeydi ya. Etrafı ada gibiydi. Az kalsın İzland diyecektim. <laughs> Bu arada burada da şey var. Ne oluyor oğlum? Allah, oyunu seslerini falan kaliteli yapmışlar. Eskiden böyle değildi ya bu oyun. Nerede? Ha, şuradan gidiyoruz. Ha, burada zindanlar falan vardı arkadaşlar. Şuralar ya, oyunda RP falan yapıyorduk arkadaşlar ya. Roleplay oyunu resmen bu oyun. Ama eskisi bir tadı kalmadı artık. Bir de zaten Roblox kapanınca kimse girmemeyi tercih etti. Bunu ilk defa görüyorum bu arada bu oyunda. Buraya girmemişim demek ki. Ya bir kalk ya. Bakalım başka ne vardı. Vallahi burayı da ilk defa görüyorum. Belki burası yeni eklenmiş bilmiyorum ama olabilir yani. Pek ben içeride gezmemiştim çünkü bu oyunda. Daha çok dışarıdaydım. Bu ne ara gelmiş lan buraya? Neyse çıkalım arkadaşlar. Ya durun, ben onu öldüreceğim. Sinir geldi. Geber lan. Onu da tokatladım. Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Kaçma lan, gel lan buraya. Nereye gittin oğlum? Oğlum yakalayacağım lan seni. Elbet bir gün çocuk. Oğlum ben ultimate değil miyim ya? Bir şey oldu arkadaşlar da. Ha. Ya vallahi ultimate'e dönüşmeye çalışıyorum, dönüşemedim. Herhalde gücü bitti. Lan ne oluyor? Ben nasıl görüyorsunuz oğlum siz?
Aa, şarjımız bitti. Omnitrix ayarlarına da giremiyoruz ya şarj olmadan. Neyse, şarj olmasını bekleyelim o zaman. Aa, şarjımız doldu arkadaşlar, hadi gidelim. Aa, şeyi bulmaya çalışacağım. Durun, burada bir portal vardı arkadaşlar. Onu bulabilirsem size onu göstermeyi düşünüyorum. Hadi geç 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 geç. Ne olur doğru düzgün dönüştür. Oh be. Teşekkürler Omnitrix. La buradan gidilmiyormuş. Ne oldu lan? Hı. Ya arkadaşlar bakın. Şurada bir yerde ama nerede? Yani vallahi tam olarak hatırlamıyorum. Ama buradan bir yerden bir portal yerine giriş vardı. Durun deneyeceğim. Hepsini tek tek deneyeceğim, size göstereceğim bir dakika. Ama onun için önce şey olmamız lazım arkadaşlar. Büyük korku olmamız lazım. Hadi sen misin? Bu değil arkadaşlar. Sanırım ben geri zekalıyım arkadaşlar, bulamadım. Ya oyundan kaldırmışlar ya da ben geri zekalıyım, o yüzden bulamadım. Ama sanırım ben geri zekalı olan şeyi, seçeneğimi tercih ediyorum. Neyse, bulamadım. Ama eğer oynayanlar varsa orayı bilirler. Böyle bir portal vardı orada. Yani daha doğrusu çalışmayan bir portal vardı. Ben onu hep yeni güncellemede gelecek gelecek diye düşünüyordum ama meğersem sadece oraya süs olarak koyulmuş. Valla bir aralar kandırmışlardı beni de zaten. Bu yeni güncellemede gelecek diye ama gelmedi. Hop, şarjım doldu arkadaşlar. Hazır suyun yanına gelmişken bir de suyun içine bakalım. Burada bir baby heykeli gibi bir şey vardı. Bakalım bulabileceğiz mi? Bak ne olur doğru düzgün çevir. Ya bu oyun gerçekten geri zekalı. Oh be. Hadi lan. Sana güveniyorum. Evet, onu da bulamadım arkadaşlar. Ama neyse, şurada bir ışık gördüm. Oraya doğru gideceğim ve oradaki çocuğu öldüreceğim. Neredesin lan? Geber lan çocuk. Yazık oldu lan sana. Bir bekliyor öyle. Yazık, garibim öldü ya. Ya şu haritalar. Şurada falan neler vardı ya. Burada ben Omnitrix kasıyordum arkadaşlar. Bakın. Gerçi şöyle dönüşmem gerekiyor. Hani normalde ilk Omnitrix oluyor ya şu. Hadi ama. Vermedi. Ha bu Omnitrix modeli diyormuş ya. Tamam.
Hani normalde bu oluyor ya. Bu oyunda arkadaşlar kasıyordunuz, öldürüyordunuz şeyleri. Şunu alıyordunuz sanırım. Evet. Bunu al, yo, şunu alıyordunuz arkadaşlar. Şunu şey yapayım. Bunu alıyordunuz. Bu sol kliğe bastığınızda şurada mavilik oluyordu ve Alien Force Omnitrix'ine geçiyorduk. Ultimatix nasıl alınıyordu? O da diğeriydi herhalde. Onu tam hatırlamıyorum ama o da bu olması lazım. Bunu yaptığınızda da Omnitrix'i alıyor, şey alıyordunuz. Ultimatix'i alıyordunuz ama o oyun artık şeyini kaldırmışlar tabi. İstediğinizi şuradan seçip alabiliyorsunuz artık. Eskiden bu paralı mıydı ya da yoktu diye biliyorum. Bu sanırım yoktu ama. Eskiden öyleydi ve daha eğlenceliydi aslında ama oyun yapımcıları herhalde ikisinin bir tartışması mı ne olmuş, ondan sonra oyun silinmişti zaten. Sonra tekrar geldi. Ama yani eski şeysi kalmadığı için kimse oynamıyor artık. Mesela ben burada çok şey koşturmuştum ya. Face Track'le ne kadar koşmuştum Ultimax'i alacağım diye. Gerçi bunda yok da. Varmış. Ya bu redmiş ya. Selamünaleyküm dostum. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Çok boş yaptık arkadaşlar. Hadi gidelim birazcık adam öldürelim. Selamünaleyküm. Hayır, sen gerçek değilsin. Bize gerçek insan lazım. Şurada gerçek insan var sanırım. Selamünaleyküm. Geliyorum dostum. Lan ateş topu uçabiliyor muymuş oğlum bu oyunda? Eskiden uçamıyordu sanırım bu. Öl lan. Lan. Kaçma lan. Oğlum elbet düşeceksin. Elbet düşeceksin. Ya geri zekalı gitti suya düştü, yemin ediyorum salak bu ya. Abi yukarı çıksana sen. Kral seni öldüreceğim sanırım ben. Öl lan. Oraya yetişmiyor mu abi gücümüz? Hayır ya. Sakın uçma. Uçunca dengeyi tutturamıyorsunuz arkadaşlar. Öl. Sen öl. Öldü. Tokatladım. Gerçi ben öldürdüğümü görmedim ama. Bu oyunda VBG'de dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta Alien X'e de dönüşebiliyorsunuz. Ama onun için şey yapmanız gerekiyor. Nerede ya bu insanlar? Özel sunucu açmanız gerekiyor. Gel lan buraya. Ben daha hızlıyım lan kardeş. Aha. Yakaladım lan seni. Sana yakalarım demiştim ama. Ama sen o musun? Evet olsun. Gel buraya. Ya <laughs> geri zekalı ya. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Elinde sonunda yakalayacağım zaten. Ya hayır, bir de gücüm bitiyor ya.
Çocuk bize fake attı ya lan. Ölür mü? Öldüremedim. Ama elbet geleceğim yanına. Bekle bakayım. Aa, o ne lan? Daha yükseğe çıkamıyor sanırım ama oraya gitmeye çalıştım ama gidemedim. Çocuğu yakalamaktan bıktım, o bıkmadı kaçmaktan ya. Gel buraya. Hop. Görüşürüz. Hani ya insan yok mu? Dövüşecek adam yok mu ya? Eskiden çok vardı. Aha. Yukarıda birini gördüm sanki. Selam dostum. Oğlum bundan niye yürümüyor? Korunaklı mı lan yoksa burası? Yok lan, çocuk bakta kalmış sanırım. AFK olduğu için herhalde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Böyle daha çok inceleme videosu, geri dönüş videosu gibi oldu. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.